A jolt and then you'll die.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar oyun videosu çekeceğim. Bugün sizlere GTA San Andreas'ı herkes biliyordur. Gördüğünüz gibi arkadaşlar GTA San Andreas'ı içinizden bilmeniz yoktur. Herkes demeyeyim de ya bu videoyu izleyenlerin %90'ı bu oyunu oynamıştır arkadaşlar. Ben bile oynadım. Yani çok güzel bir oyun. Küçükken çok oynuyordum. Şimdi bunu arkadaşlar hileli kurmayı öğreteceğim arkadaşlar. Tabii ki önceki uygulamamız HappyMod yükleyeceğiz arkadaşlar. HappyMod'la Lucky Patcher arkadaşlar, ücretli oyunları yükledikten sonra hile yapıyorsunuz arkadaşlar. Bu beni mantıklı gelmedi. O yüzden böyle yapacağız. Bu video kısa olabilir. O yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Bu arada aşağıdan kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Beni çok mutlu edersiniz. Hazır elinizdeymişken de arkadaşlar beğen butonunu tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi bunu buradan indireceksiniz arkadaşlar. Tabi size bunu indirmeden önce bir reklam çıkacak arkadaşlar. Eğer reklamı izlemek istemiyorsanız komple çıkın. Yani bu arada uygulamanın hiçbir uygulama ile ilgili hiçbir kanıt kalmayacak arkadaşlar. Yukarıdakinden kalabilir. Sonra tekrardan HappyMod'a girip tekrardan yazıp, gerçi yazdığın şey olabilir. Reklamlar kaldırıyor arkadaşlar. Orada indir diyor. İndir butonuna basıyorsunuz. Mod sınırsız para arkadaşlar. Ve arkadaşlar video dedim, pardon. Çok pardon. Bu oyun fazla çalışmayabilir. Ben size bunu ücretsiz yüklemeyi öğrettim arkadaşlar. Düzgün çalışmayabilir arkadaşlar. Ben bunu öncelikle yükledim. Yükledim, oynadım. Biz oynadıktan bir iki dakika geçmeden oyun otomatikman kendi atıyordu arkadaşlar. Oyun otomatikman kendi atıyor arkadaşlar. O yüzden size sıkıntı çıkabilir. Google'dan da indirebilirsiniz arkadaşlar. Onu da göstereyim. GTA San Andreas Neydi? Ha. Oyun Club.
Benim Google her zaman gibi çalışmıyor. Bekliyoruz. Evet arkadaşlar, buradan giriyorsunuz. Buradan iniyorsunuz aşağıya. GTA San Andreas Full APK arkadaşlar. Bunu tıklıyorsunuz. Ben böyle gördüm yani, diğer videolarda böyle gördüm. Sonra arkadaşlar burada belli bir saniye bekliyorsunuz. Sonra oyunu indir diyorsunuz. Devam etmek için sizden izin isteyecek arkadaşlar. Devam et diyorsunuz. Bu telefon numarası istiyor. Buradan çarpı işaretini arkadaşlar şuraya tıklıyorsunuz. Uygulamayı indirin diyor. Yalnızca bir defa. Huawei olanlar App Gallery'den ücretsiz indirebiliyor mu? Aa, tamam, pardon. Pardon arkadaşlar. Buradan şöyle basıyorsunuz. Neden böyle yapıyorsa. Hadi hadi hadi. Oyun indir. Devam et. Çık. Şuradan indir butonu. Evet arkadaşlar, oradan indir butonu bastıktan sonra şuraya tik işareti atmanız lazım arkadaşlar. Buraya tik işareti böyle yapamadık. Basıyorsunuz. Sonra mavi o çıkan mavi tuşu basıyorsunuz ve dosya ayrıntıları diyor. İnmeye başlayacak arkadaşlar. Ayrıntılar diyelim. GTA San Andreas. Ay senin ben. Buradan da böyle indirebilirsiniz arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.